Dans edelim mi hayatım?
Biz mi? Ha, ya tabii biz. Edelim edelim tabii. Müsaadenizle. Siz de buyurun bu arada.
Keşke bileğim ağrımasa. Çok özendim şimdi size.
Ne demek oluyor bu şimdi?
Ben de aynı şeyi sana soracaktım. Ne demek bu şimdi? Yeni bir tür oyun mu yoksa?
Ne oyun Azra? Biraz daha açık konuşursan.
Yani diyorum ki bu insanlar neden bahsediyor? Beni bir yıl önce terk edip gittin. Sonra da insanlara böyle masallar mı anlatıyorsun? Tabii eğer gerçekten anlattıysan.
Anlattım. Evet anlattım.
Seni gerçekten anlamıyorum. Ne yapmaya çalışıyorsun? Cevap vermeyecek misin?
Cevap vermeyeceğim. Sen benim söylediğim her şeyin arkasında farklı bir şey aradığın sürece ben senin sorularının hiçbirine cevap vermeyeceğim Azra.
O zaman konuşmamızın bir anlamı yok zaten. Bırakır mısın?
Bırakma. Dans etmeyi sen istedin çünkü. Ayrıca müzik bitmeden masaya dönersek misafirler de şüphelenir. O yüzden müzik bitene kadar dans edeceğiz.